Ezbersiz Formülsüz Matematiğin kanalı olan OBİ Matematik kanalı hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali Hocanız arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kazanım kampımızın 33. günüyle beraberiz. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. O zaman lafı çok uzatmayalım. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle ortak kat nedir? Üstüne düşünelim demişiz. Arkadaşlar ortak kat dediğimiz şey şu. Şimdi öncelikle kat ne? Ondan bahsedelim. Kat dediğimiz şey bir sayının katı. Yani mesela 5. 5'in 2 katı dediğimiz zaman neyi kastediyoruz aslında? 10. 3 katı dediğimizde 15, 4 katı 20, 25 bu şekilde gidecek. Kat dediğim şey bu. Yani bir sayının katı zaten ilkokuldan beri bildiğimiz şeyler. Peki hocam ortak kat ne? Şimdi ortak kattan bahsedebilmemiz için iki tane sayıya ihtiyacımız var. Bu iki tane sayıya bakacağız. Sonra bunların katlarını almaya başlayacağız. Sonra bu iki sayı nerede kesişiyorsa onu da ortak kat diyeceğiz. Mesela hocam 5'ten başladık, böyle gittik. Bir de neyden başlayalım? 3'ten başlayalım. 3'ün 1 katı, 3'ün 2 katı, 3'ün 3 katı, 3'ün 4 katı, 3'ün 5 katı, 3'ün 6 katı. Bu da bu şekilde gidecek. Şimdi 5 ile 3'e baktığım zaman bunların ortak katı hangisi? Yani böyle katlarını aldığımda ilk kesiştikleri yer neresi hocam? Burası. Demek ki 15, 3 ile 5'in ortak katıymış diyorum. Anlaştık mı? Hatta devamını getirsek işte. 30, 35 bu bu şekilde gidecek. 18, 21, 24, 27, 30. Bakın 30 da bir ortak katı gelmiş oldu. Yani neden? Çünkü bunların katlarını almaya başladığımda ortak olarak bunlar oluyor. Ortak katları bunlar olmuş oluyor. Ortak kat dediğim şey bu. Peki hocam, o zaman en küçük ortak kat ne? Onu konuşalım. En küçük ortak kat dediğim şey de şu. Az önce yaptık zaten de. Yine farklı iki sayıyla yapalım. Mesela 10 ile 20 olsun bu sefer. Hatta 10 ile 15 olsun. 10'un katlarını almaya başladığımda 10, 20, 30, 40, 50, 60 bu bu şekilde gidecek. 15'in katlarını aldığımda 15, 30, 45, 60, 75, 90. Bu da bu şekilde gidecek. Şimdi baktığımda ortak katları hangisi? Nerede bunlar kesişiyor? Hocam 30'da bir ortak katları var. Bakıyorum 60'ta da bir ortak katları var. Ha demek ki bunların ortak katları böyle 30, 60 diye gidecek. Peki en küçükleri hangisi? Hocam en küçükleri de buradan bakıyorum 30. Çünkü ilk başta burada kesişiyorlar. En küçük ortak kat dediğim şey de bu. Yani böyle katlarını almaya başladığımda bunlar nerede kesişiyor? Buna bakmış oluyorum. Peki en küçük ortak katı nasıl hesaplayacağız? Bunu konuşalım. Şimdi arkadaşlar baktığımda onun katlarını almaya başladım ya. Şuradan tekrar bir yazayım. Ama bu sefer farklı yazmak istiyorum. 10 yerine ben 2 çarpı 5 yazsam bir şey değişmez hocam. Aynısı. Şimdi onun 2 katı demek. Aslında bunu 2 ile çarpmam anlamına gelmiyor mu?
3 katı dediğimde aslında bunu hop şöyle 2 ile çarpacağız. 2 ile çarpmış olmam anlamına gelmiyor mu? 3 katı dediğimde 10'u 3 ile çarpmış olmam anlamına gelmiyor mu? Bu şekilde gidecek değil mi? Geldim. 15 dediğim şey de aslında ne? Hocam 3 çarpı 5'e eşit. 2 katını almış olmam demek. Bunu 2 ile çarpmış olmam anlamına gelmiyor mu? Yani 3 çarpı 5'i 15'i 2 ile çarpıyorum. 3 katını almış olmam demek 3 ile çarpmam anlamına geliyor. Yani 3 çarpı 5 çarpı 3. Hatta bir tane daha yazalım. 3 çarpı 5 çarpı 4 de 4 katını almış olmam anlamına geliyor. Şimdi burada bakıyorum. Asal çarpanlarında bunların ortak katları nerede? Hocam bakıyorum bakıyorum. 3 çarpı 5 çarpı 2. 2 çarpı 5 çarpı 3. Hocam yani 30, 30. Ha. Buradan ne anlamam gerekiyor? Şunu anlamam gerekiyor. Bakın burası çok önemli. Ben katlarını almaya başladığımda mecburen bu 10 çarpanı içinde barınıyor değil mi? 10'un 1 katı, 10'un 2 katı, 10'un 3 katı. Hatta şurayı farklı renkle yapalım. 10'un 3 katı. Daha devamını getirsem 2 çarpı 5 çarpı 4. 10'un 4 katı. Mecburen bu çarpanın içinde barındırıyor. Buraya geldim. Burada aynı şekilde. 3 çarpı 5. 3 çarpı 5 burada da var. Burada da var. Burada da var. Katlarını aldıkça bu şekilde içinde barınıyor. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Eğer bir sayının katını alıyorsam o sayının çarpanını içinde barındırmak zorunda. Bakın 1 katı, 2 katı, 3 katı, 4 katı çarpanı içinde barındırmak zorunda. Aynı şekilde buradan da 2 çarpı 5'i içinde barındırmak zorunda. 2 çarpı 5'i içinde barındıracak. Katlarını aldığımda mesela bir kere daha gitsem 2 çarpı 5 çarpı 5. 5 katını almış olacağım. Yani ne olmuş olacak? Tekrardan içinde barındırmış olmak zorunda olacak. O zaman hocam bakın kritik yeri söylüyorum, en kritik yeri. Hem bunun hem de bunun katı olacaksa o zaman hem bunun hem de bunun çarpanlarını içinde barındırması gerekiyor kardeşim. Tekrar söylüyorum. Hem bunun hem de bunun katıysa o zaman hem bunun çarpanlarını hem de bunun çarpanlarını içinde barındırması gerekiyor. Aslında bizim bulmaya çalıştığımız sayı bu. Hem bunun çarpanı hem de bunun çarpanını içinde barındıran en küçük sayı. Sayılarım neydi benim? Biri 2 çarpı 5, diğeri de 3 çarpı 5. Şimdi burada yapacağım şey şu. Şöyle bir mantık yürütebilirim. Hocam zaten çarpanın içinde barındıracaksa eğer o zaman ben bir tanesini seçerim. Atıyorum 3 çarpı 5'i seçtim. Yazdım. Şimdi ben bu 3 çarpı 5'e hangi sayıyı eklersem, hangi sayıyla çarparsam buradaki çarpanlar da içinde barınmış olur. Düşündüğüm şey bu. Hocam 3 çarpı 5 var. Bakıyorum burada 2 çarpı 5 var. Ben buraya bir tane 2 çarpanını eklersem eğer bakın 2 çarpı 5'in de katı olmuş oldu. Hem 2 çarpı 5'in katı olmuş oldu hem de 3 çarpı 5'in katı olmuş oldu. Yani yapacağım şey aslında bu. Çarpanlarını bir tanesini seçin. Ondan sonra da geri kalanları ekleyin. Hem bunun hem bunun katı olsun. Farklı bir örnek yapalım. Farklı bir sayı üzerinden. Mesela 21 ile Hadi 15 olsun bu sefer. Baktığımda 21 aslında 3 çarpı 7'ye eşit. 15 de 3 çarpı 5'e eşit. Şimdi ben diyorum ki ikisinin ortak katı tamam. İkisini de çarpanların içinde barındırması gerekiyor. Tamam. 3 çarpı 7. Ben bu sefer de 3 çarpı 7'yi seçtim değil mi ki? Şimdi eğer katını alacaksan bir kere 3 çarpı 7 içinde barındıracak. Peki. Ayrıyetten ben buradan hangi çarpanı eklersem 15'in de çarpanların içinde barındırmış olur. Hocam 3 çarpı 7 burada. Bir tane de 5 eklersem, çarpı 5'i eklersem bakın hem 15'in katı olmuş oldu hem de 21'in katı olmuş oldu. Yani mantığım bu. En küçük ortak kat hesabı yaparken buna dikkat ediyorum. Anlaştık mı? İkisini de çarpanların içinde barındıracak. Pratik bir tane yolum var. Onu da birazdan göstereceğim. Ama altında yatan ana mantık buradan gelmiş oluyor. İkisini çarpanların içinde barındırma mevzusu. Hatta oradan da baktığımda kaç yapıyor bu? 100, şöyle yazalım. Hop. 105 yapmış oluyor. Gerçekten de 21'in 5 katını aldığımda 105 yapıyor. 15'in de 7 katını aldığımda 105 yapmış oluyor. En küçük de burada kesişiyorlar diyorum. Anlaştık mı? Örneklerimize bakalım. Şimdi burada bir önceki mantıkla, çarpan mantığıyla yapalım. Şuradaki kısmı, şuradaki kısmı da pratik yolunu göstereceğim. Hocam 20 aslında asal çarpanlarını ayırsam 2 çarpı 2 çarpı 5'e eşit. 30 da aslında 2 çarpı 3 çarpı 5'e eşit. Hocam seçiyorum bir tanesini. Mesela bunu seçtim. Ekokların içinde bu olacak. Ayrıyetten bir de ben buna ne eklersem bunun da çarpanlarının içinde barındırmış olur. Hocam 2 çarpı 5 zaten var. Bir tane de 2 çarpanını eklersem eğer. Bakın bunu da çarpanların içinde barındırmış oldu. Şu kısım. Bakın bunu da çarpanların içinde barındırdı. Hocam şuradan da zaten bunun çarpanlarının içinde barındırdı. Hem bunun çarpanlarını hem bunun çarpanlarının içinde barındırdı. Bu şekilde ikisinin en küçük ortak katını bulmuş oldum. Bu da kaç yapıyor zaten? 60 yapmış oluyor. Çarptığımda 60 yapıyor. Zaten 20'nin katlarını almaya başladığımda 20, 40, 60, 30'un katlarını almaya başladığımda 30, 60, 90. Bakın 60'ta zaten bunlar kesişiyor. 18, 27. Hocam aslında 2 çarpı 3 çarpı 3 demek. 27'ye bakıyorum aslında 3 çarpı 3 çarpı 3 demek. Şimdi seçiyorum birini. Bu sefer de bunu seçtim. 2 çarpı 3 çarpı 3. Hocam ben buna çarpı ne dersem bunun da katı olmasını sağlarım. Mantık bu. Hocam burada 3 tane 3 çarpıyorum. Burada 2 tane var. Eğer ben buraya bir tane daha çarpı 3 eklersem bakın hem bunun katı olmuş oldu hem de bunun katı olmuş oldu. Artık en küçük ortak katlarına ulaştım demektir. Buradan da kaç gelmiş oluyor zaten? 54 sonucuna ulaşmış oluyorum. Mantık bu. 22, 44. Hocam yapacağım şey şu. 2 çarpı 11. Bu da 2 çarpı 2 çarpı 11. Neyi seçelim?
Hadi bunu seçelim. 2 çarpı 2 çarpı 11. Bunun çarpanları zaten bunun içinde hocam. 2 çarpı 11 zaten burada. 2 çarpı 11 burada. Diğerlerinin çarpanları da zaten burada. Ha, demek ki zaten en küçük ortak katı o zaman bu sayıymış. Çünkü zaten bütün çarpanlar içinde barınıyor. Zaten baktığımda 22, 44, 66 diye gidecek. Bu da 44, 88 bu şekilde gidecek. Zaten bunlar 44'te kesişiyor. O yüzden en küçük ortak katları bu olmuş oldu. Çünkü zaten bu diğerinin katı. Mantık bu. Peki hocam bunun pratik yolu nedir? Şimdi pratik yolunu konuşalım. Arkadaşlar algoritmayı burada kullanacağız. Çünkü çok güzel bir kolaylık sağlıyor algoritma. Şurada anlattığım mantıktan geliyor yine. Şimdi 35 ile 14'ü yazdım. Çizgiyi çektim. Şimdi diyorum ki hocam ikisine de bölünen ne var? İkisini de ortak bölebileceğim ne var? 7 var. 7'yi yana yazdım. Hocam burada 2 kaldı, burada 5 kaldı. Daha ortak bölünebilecekleri bir şey var mı? Hocam yok. 2 var, 5 var. Daha ortak bir şey kalmadı. O zaman şuradaki 5 çarpı 2 çarpı 7 bunların ekoklarını vermiş oluyor. Çünkü zaten yandaki mantık. Ortak olarak bulunanı aldık. Ortak olarak bulunmayanları da zaten eklemiş oluyoruz burada. Mantığımız bu. Demek ki benim ekoğum da 5 çarpı 2 çarpı 7 olmuş oluyor. O da kaç yaptı? 70. Mantık bu. Hatta şöyle bir güzel tarafı da var bunun. Hangisinin kaç katı olduğunu da veriyor. Mesela 14 ya. Bakın 14'ün içinde hangisi eksik? Hocam çaprazlama gittiğimde bunu görüyorum. Hani 14'ün içinde 7 var ama ekokların içinde 5 olması gerekiyor. 5 yok. Eğer 14'ü ben 5 ile çarparsam ekoklarına ulaşmış olurum. 32'yi de 2 ile çarparsam ekoklarına ulaşmış olurum. Böyle çok güzel bir yönü var. Yani hangi sayının kaç katını alarak ekoklarına ulaştığımızı da buradan görebiliyoruz. O yüzden hani şu yöntemi bilin, aklınızın ucunda dursun. Ayrıyetten sorularda şu yöntemi kullanmak çok daha hızlandırıyor. 6 ile 24. Hocam 6, 24 çektim. Bakıyorum ortak olarak şöyle ortak olarak bölebileceğim ne var hocam? 2 var. Böldüm. 3, 12. 3 var. Böldüm. Hocam 1, 4. Ne kaldı? Daha ortak olarak bölünebilecek bir şey yok. Demek ki şurada olanlar benim ekomu verecek bunların çarpımı. 2 çarpı 3 çarpı 4'ten de 24. Zaten hocam buradan şunu da görebiliriz. 6 24'e bölünüyor. Daha doğrusu 24 6'ya bölünüyor. Yani 24 6'nın katı. O zaman eğer katıysa zaten otomatik olarak katı olduğu için kendisinde kavuşacaklar. Mantığım bu. 70 ile 50. Hocam ne yapacağım? Hemen şöyle çekeceğim. 70, 50. Çektim. İkisini ortak olarak bölebileceğim ne var hocam? 5 var.
Hatta hocam 10 var. İkisini ortak olarak 10'a bölebilirim. Burada 7 kaldı. Burada 5 kaldı. Tamam, daha ortak olarak bölünebilecek bir şey var mı? Hocam yok. O zaman şunların çarpımı ekoklarını veriyor. Yani 7 çarpı 5 çarpı 10. Bu da kaç yaptı? 350. 350. Hatta ne demiştik? Çaprazlama çarparsam da eğer istediğim şeye ulaşırım. Çünkü zaten içinde olmayan şeyleri görüyorum. İkisinin içinde de 10 var ama 50'nin içinde 7 yok. 7 çarpanı yok. Şuradaki 7 çarpanı yok. Yani şuradaki mantığa baktığımızda 7 çarpanını eklememiz gerekiyor. Bakın bu da çok güzel vermiş oldu. 50'yi 7 ile çarparsam, 70'i de 5 ile çarparsam ekoklarına ulaşmış olurum. Yani hocam ben bunları çarpmaya üşendim diyorsanız baktınız böyle daha bir şey kalmadı ya. Şunları şöyle çapraz çarparak da bulabilirsiniz. Zaten kaç tane olduğunu, kaç katı olduğunu da zaten buradan görüyorsunuz. O yüzden her türlü böyle bir kazan kazan durumu yaratıyor. Çok güzel bir kullanım alanı. Sorulardayken de, EKOK sorularındayken de full bu yöntemi kullanacağız. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.